Evet, daha güçlü.
Gözyaşlarım hep sana olacak, sarılışlarım her kolay mı sanıyorsun? Söyle sevgimi herkes hayallerim, arzularım, gözyaşlarım hep sana olacak.
Daha yakında olsunlar. Bugün güzel bir konser yapalım. Çünkü bugün saat 6'da seçim yasakları başlıyor. Seçim yasakları başlayınca konser yapmak tabii mümkün değil. Bugün saat 5'e kadar, 3 ile 5 arası diye planladık. Güzel bir konser olacak.
Sen benim için vazgeçilmez. Son, iki, üç, dört. Aşığım sana. Ne de güzel. Bu ne büyük aşk, anlamıyor. Bir daha aşığım sana. Boşluk var. Doyamıyorum. Bu ne büyük aşk, anlamıyor. Diyoruz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Öncelikle bizleri sizlerle buluşturan Düzce Belediyesi'ne, Sayın Bakanımıza ve de belediyemizin bu aktivitesi beni çok mutlu etti. Bir kez daha teşekkürlerimizi sunup burada toplanan yüce halkımıza, değerli halkımıza, yani sözün kısası sizlere çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz, hoş geldiniz. Var olun, var olun, var olun, var olun, sağ olun. Anlaşılıyor ki güzel bir gün yaşayacağız. Güzel bir konser yaşayacağız. Keyifli bir gün yaşayacağız. Hemen ikinci şarkımıza geçelim. Birinci şarkıda şunu anladım. Çok güzel bir koromuz oluşacak. Güzel bir ambiyans yaratacağız. Bir birliktelik yaratacağız.
Evet. Çare bulun bu derde. Siz aldınız. Oh! Onu benden şimdi yalnız. Onu benden siz çaldınız. Harika. İzliyorum, hep içimde saklıyorum, kimselere diyemiyorum. Gizlediğim aşkımsın sen, sakladın sen. Hazır mıyız? Haberin var mı? Yüreğimin sesinden bir